Teknoloji dünyasındaki yenilikler High-Tech'te.
Doktora gitmek, ameliyat olmak veya organ beklemek. Bu sorunların çözümü matbaa teknolojisinin gelişmesinde yatıyor. Artık üç boyutlu baskıyla hemen hemen her şeyin kopyası basılabilir hale geldi. Hologramlar ve tişörtler gibi. Baskı aslında bir çeşit kopyalama işlemi. Ne zaman olacağını henüz bilmiyoruz ama çok ileri bir tarihte insanlar belki de kendi kök hücrelerinden mürekkep üreterek sağlıksız organlar için ev ortamında kopya organ basabilecekler. Bu muhtemelen bizler için geçerli değil ama hayalini kurduran Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir ilaç şirketi. Kaliforniya'da bulunan Organovo firmasına bağlı bilim adamları Avustralyalı mühendislik firması Invetech'le el ele verip bu hayali gerçekleştirmeye başladı. Şehrin otuz kilometre yakınlarındaki bu klinikte Keith Murphy, dünyanın ilk insan dokusu basabilen biyo yazıcısını geliştirmekle meşgul ekibin yöneticisi. Ekibin hedefi ileride bu yazıcı sayesinde orijinalinin birebir kopyası insan organı basabilmek. Üç boyutlu baskı teknolojisi tıp alanına adapte ediliyor. Kullanılan mürekkep insan hücresinden oluşuyor. Organ dokusu ise özel bir jelden.
What it does is it prints uh, materials from two deposition heads, uh, cells from one side and gel from the other, with plus or minus twenty microns precision.
İki ayrı yazıcı başı ayrı materyaller basıyor. Hücreler bir tarafta, dokunun şeklini veren jel diğer tarafta. Artı eksi yirmi mikron hata payıyla basılan hücreler birleştirildiğinde doku elde edilmiş oluyor.
So you print cells, and the cells join together in three dimensions to make one piece of tissue.
Bu mekanın arkasında son derece steril ortamda otuz kadar mühendis ve biyolog görüntülenebilir hücre yapısı ve doku iskelesi üzerinde çalışıyor.
What she's doing is actually counting the cells.
Hücre miktarı sayılıyor.
So she's seeing if we have enough cells to start making what we call our bioink.
Biyomürekkep üretebilmek için yeterli hücre olup olmadığına bakıyoruz. Yağlı dokudan veya kemik iliğinden alınan kök hücrelerden mürekkep elde ediliyor. Bu sayede hücrelerin aynı özellikte olması sağlanıyor. bir milimetrelik doku için milyonlarca hücre gerekiyor. Bu yapıyı hazırlıyoruz. Yapı basıldığında tüp halini alacak. Dokunun şablonunu oluşturan jele tabaka tabaka hücreler yerleştiriliyor. Şablona şeklini bilgisayar veriyor. Canlı doku böylece oluşmuş oluyor. Firma kalp kası, akciğer dokusu veya damar dokusu basabiliyor. Ama tam bir organı basmak şu an için çok uzakta. Bunun önündeki en büyük engel henüz damar kopyalayabilmenin imkansız oluşu.
If you don't have the ability to create blood vessels inside the system, you're limited in how thick those can be.
Damar üretiminde sınırlı olanaklara sahipseniz kalınlığı üzerinde de çalışmanız sınırlanıyor.
So our real limit right now is making things, you know, smaller than a millimeter.
Şimdilik bir milimetreden küçük ebatlarda çalışabiliyoruz.
And at, over time, as we can print blood vessel networks into larger structures, then we can think about making larger tissues.
İleride damar sistemi üretilebildiğinde daha geniş dokular üzerinde çalışmamız da mümkün olacak. Kopya organ üretiminin avantajı sıfır riskli oluşu. Hastadan alınan hücrelerle basılan organları hastanın vücudunun kabul etmeme gibi bir durum söz konusu değil.
We want these cells to act and behave much like you would see in human live specimens.
Üretilen hücrelerin aynı insan vücudundakiler gibi fonksiyonel olmasını istiyoruz. Biyo yazıcılarla elde edilen organlar sayesinde kronik organ yetmezliği ve nakil için uygun organı beklemek ortadan kalkacak.
It is very hard to know how Many years it might take.
Bunun kaç yıl alacağını tahmin etmek çok zor.
Obviously, there's a lot of research and work that has to be done.
Araştırmalarda daha çok yol kat etmemiz ve oldukça yoğun çalışmamız gerekiyor.
Obviously, there's equal amounts of uh, experimentation, clinical study.
İncelemeler ve klinik deneyler hepsi çok uzun zaman alacak.
Things like this do take time.
Biyo yazıcı kullanarak üretilen bu dokular sadece organ basabilmek için geliştirilmiyor. Dokuların ilaç sanayisine de katkısı büyük. İlaçların ve kimyasalların insan üzerindeki etkisi ilk bu dokularda test edilerek belirleniyor. Atılan bu adımlar organ mafyasının sonunu getirir mi bilinmez ama korsan organ basımı da akıllara gelmiyor değil.